Yepyeni bir kutu açma ligi videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Elimde şu anda 8000 taşlık bir hesap var gördüğünüz gibi ve tamamen Supercell tarafından temin edildi bu hesap. Ve olayı bilmeyenler için anlatayım arkadaşlar. Her ay YouTuber kardeşlerimle beraber kutu açma ligi yapıyoruz. İlk ay gördüğünüz gibi sonuncu olmuştum 32 puanla. Birinci Barış Bro olmuştu, tam 50 puan fark atmıştı bana. Ağustos ayında ise gerçekten güzel bir başarı. 2 efsanevi birden çıktı ve 66 puanla dördüncü olmuştum. Birinci oyun gemisi 92 puanla rekor kırmıştı. 84 puanla Harun Kılıç da gerçekten çok yüksek bir puan yapmıştı. Bu ay bizim ayımız abi. Bu ay inanılmaz derecede karakterlerin hepsini çıkartacağım. Bak göreceksiniz. Az sonra izleyin. Arkadaşlar bu videoyu atabildiğiniz kadar like atın. Şu anda durdurup atın. Desteğinizi yanımda görmek istiyorum. 100.000 like gerçekten yeterli olur. İlk ay sonuncuydum. İkinci ay dördüncü oldum ve bir sürü YouTuber arkadaşımız arasından bu ay birinci olmayı hedefliyorum. Hadi like'ınızı atın. 8000 taşım var. Benim yapmam gereken ilk şey öncelikle Brawl Pass'i etkinleştirmek. Tam 249 taşa Brawl Pass'i etkinleştirdim. Ve Brawl Pass'i açmaya başlıyorum. Poco Star sayılıyor mu? Poco geldi. Evet, Poco geldi. 1 puan Ender Savaşçı olduğu için Poco'dan. Poco Star'ı aldık. Tamam, bunun puanı yok zaten. 1 puandan doğru gidiyoruz. Öncelikle arkadaşlar bu hesap bize... Aa, yine bug'a girdi. Supercell tarafından hediye edilmedi. Sadece bu yarış için bize verildi. Bu arada karakter geliyor. Ya bu hesap kapatılacak. Bu videodan sonra bu hesabı daha 2 tane karakter mi geldi? Hayır. Hayır. Rosa ve Roza'nın güç puanı her zamanki gibi. Evet, 2 puanımız etti şimdiden. 2 karakterimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Acaba diyorum bu şeyi, Brawl Pass'i tamamen tamamlasam mı yoksa daha değişik şeyler mi yapsam diye düşünüyorum. Ve El Primo geldi, 3 puan. Bütün enderler çıktı mı? Çıktı. Daha ender çıkmasın. Daha ender istemiyorum abi, yeter. Bu kadar ender yeterli yani. Birer birer gidemem. Bana efsanevi, kromatik, gizemli falan filan şeyler akıt böyle. Çünkü oyun gemisi abi geçen ay ne yaptı? Kaç tane efsanevi, kaç tane kromatik çıkarttı? Gerçekten merak ediyorum. 92 puan bayağı yüksek çünkü. 6 yazdı bu arada. Ne geliyor abi? Ver efsaneviyi. Hayır, 2 puan. Süper ender çıktı. Daha birinci süper enderimiz. Etti sana 5 puan. Şimdi gel gelelim dükkana abi. Şurada bir süper enderimizi alalım. Etsin sana 7 puan. Şu anda 7 puanımız var Jackie ile beraber. Güzel. Burada 60 taşa bir mega kutu satılıyor. Bunu da almam lazım. Yani alsam iyi olur bence. Ve Spike'ı buradan alsam mı diye düşünüyorum. Bence herkes alacak bunu. Ben de alıyorum abi. Maskeli Spike de onunla beraber geliyor. Spike tam 10 puan. 10 puanlık Spike. Etti sana kaç puan lan? Tabi maskeli Spike'ı da almadan duramayız yani. Güzel. Maskeli Spike de enteresan bir kostüm cidden. Yani gerçekten bu videonun konusu değil. Oynamayacağım ama çok farklı. Tam 17 puanım var abi. Şu anda herhangi geçen ay'a baktığım zaman en düşük puanlı arkadaş Akın Güngör ve Barış Bray'mış. Barış Bray da ilk ay böyle birinci oldu, ikinci ay sonuncu oldu. Ne güldüm. <laughs> Ne güldüm Barış Bray'a, samimi söylüyorum. Benim 30 puana daha ihtiyacım var yani sonuncu olmamak için ve Tara. Yok, Max. Vallahi Tara gibi gördüm, inanılmaz.
Daha şimdiden bir tane abi bak bu video çok güzel olacak, samimi söylüyorum. Like'ını atmayı ihmal etme. Gerçekten daha şimdiden gizemli çıktı, 22 puan. Daha bir şey yapmadım lan. Cidden bir şey yapmadım daha. İlk gizemlimiz hayırlı uğurlu olsun. Abi hesap ballı sanki. Cidden hesaptan bal damlıyor sanki. Vallahi ben çok heyecanlıyım şu anda ya. Az önceki yaşanılan şey çok garipti. Çok garipti abi. Ver abi, böyle büyük kutulardan da bir şeyler ver ya. Boşuna koymuyorsunuz değil mi bunları? Şuraya 21 kademeye geliyorum. 21 kademede açmaya devam ediyorum. Ve verdi! Verdi! İşte bu. Destansı geldi. Çok güzel ya. 25 puanım var abi. Şuradan da bir şey verecek abi. Bak şimdi izle. Hadi be. Lütfen verseydin, bir combo yapsaydık ne güzel olurdu ya. 30. kademeden bir kromatik alacağım. Oraya kadar gidiyorum. O kromatiği alacağım. Ve böylece 35 puan daha şimdiden yapacağım. Dünyanın taşını harcadık ya oraya gitmek için, gördün mü? Bak şimdi şundan geliyor. Bak izle. İzle. Lan mega kutulardan bir şey çıkmıyor lan. Oha. Nasıl olabiliyor bu? Şurada büyük kutu var. Büyük kutudan verecek mi? Ondan da vermedi. Hadi abi. Hadi artık vereceksin. Gerçekten vereceksin ya. Neyse vermezsen verme ya. Ben buradaki kromatiği alırım ve böylece tam 35 puanımız birden etti. Cidden çok iyi ya. Çok iyi. Kromatiğin de böyle açılış ekranının sesi olması lazım. Onu koyması lazım Supercell'in. Vallahi keşke benim hesabım olsaydı ama bu hesap arkadaşlar videodan sonra kapatılacak gerçekten. Çok kötü oldu bu ya. 6 yazdı bu arada. Supercell sadece bunu bana temin etti yani. Bütün YouTuber'lara temin etti, verdi. Ve videodan sonra kapatılacak. Kesinlikle kullanılmayacak. Sadece kutu açma yarışlarında böyle hesaplara sahip olabiliyoruz. Ve böylece 37 puanımız birden oldu abi. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Cidden video başı çok iyi. Ya Allah'ım ya, mega kutular niye boş çıkıyor bugün? Bugün bu mega kutular boş çıkmazsa çok güzel olacak. Büyük kutular bugün çok şanslı. Büyük kutulardan dolayı çok şanslıyım. Daha şimdiden 40 puanım oldu. Abi bu şansla beraber gidersem samimi söylüyorum böyle net bir şekilde 80 puana yanaşırım. Daha şimdiden 40 puan ya. Geçen ay 66 puan yapmıştım. Ben bu ay 66'yı geçmek istiyorum. Üzerine çıkmak istiyorum cidden 66'nın. Bir sonraki mega kutuya kadar daha gidiyorum şuraya ve buradan direkt mega kutuyu açmayacağım. Bu sefer büyük kutuyla başlayacağım. Büyük kutudan abi! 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 İşte bu. Büyük kutular bugün yardırıyor abi bana. Gerçekten inanılmaz. 50 puan. 2 kromatik birden çıktı. Bir efsanevi, 2 kromatik. İşte bu. Onar onar gidiyoruz. Önce Colette, sonra Surge ve 50 puanım var abi. Ne kadar güzel gidiyorum bu ay. Ver buradan da bir tane. Abi mega kutulardan vermiyor, büyük kutulardan veriyor. Şansa bak ya. 3 basamak daha gidiyorum abi. Aha sana 3 basamak.
Bak buradan ücretsiz kutuyla başlıyorum. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyla devam ediyorum. Bir şey çıkmadı ama bu sefer mega kutudan veriyor abi. Tabii ki veriyor. Hadi patlat bir efsanevi reis. Patlat brom efsanevi. Penny çıktı. 52 puandayız şu anda. Sanırım 52 puan. Daha şimdiden geçen ayın 11.si olan Rodenzel'e şimdiden yetişmiş olduk. Ve buraları da açıyorum. İlk başta bundan başlıyorum. 6 yazdı. Abi ne yapıyorum ben? Bu videoda ben ne yapıyorum bro? Bu videoda ben ne yaşıyorum abi? Ver bir efsanevi patlat. Pem çıktı. 55 puan. 55 puan. 2 puan kaldı Brawler Hasan'a yetişmeme. 1 puan kaldı Batu'ya yetişmeme. Pardon 3 puan ve 4 puan kaldı Yunus'a yetişmeme. 55 puandan gidiyorum. Daha şimdiden 6000 tane taşım var abi. Bu ay benim ayım olacak demiştim size. Evet, büyük kutu veriyor mu? Vermiyor. Buradan şu veriyor mu? Vermiyor. Ama mega kutu tabii ki diyor ki ben veririm abi diyor. Sen 55 puanlın diyor. Al sana bir efsanevi diyor. Yok. Yok. Bu 5. mi? 5. 57 puanımız oldu. Şu anda Brawler Hasan'a yetişmiş olduk. Vallahi şuradaki kötü koleti de alacağım ya. Lan niye ben 60 taş harcadım burada? Bu sayılmıyor ki. Tüh be. Şu anda enayilik yaptım ha, net. Daha şimdiden 15 karakter birden çıkarttı ve 57 puanımız var ve mega kutu açmaya başlıyorum abi. 5500 taşla beraber mega kutuları hızlı bir şekilde açmaya çalışacağım. Bakalım abi neler çıkacak neler çıkmayacak. Arada büyük kutu da açmak istiyorum çünkü bana çıkan çoğu şey büyük kutudan çıkmış cidden. Ya biraz bir şeyler daha çıkması lazım ve 6 yazdı abi. Bundan sonra neler çıkacak bak. Bundan sonra abi destansı, gizemli, efsanevi, kromatik çıkıyor. Ne çıkıyor? Piper çok güzel. 57 idik. Ve arkadaşlar 60 puanla beraber Yunus'u geçtik ve Montaj Stars 61 puanda. Onur Bilge 62 puanda, çok yaklaştık. Geçen ayki Laz'a da çok yaklaştık. Gizemli, kromatik ve efsanevi ilk ay hiç çıkmamıştı. 32 puanla rezil olmuştum. Ama bu ay ve geçen ay gerçekten çok iyiyim. Bu ay çok iyiyim ben. 6 yazdı ve uzun süredir yazmıyordu. 3 kromatik birden, 3 tane birden abi, 3 tane 3. 70 puanla beraber şu anda geçen ayki Laz'ı geçtim, Ümidi'yi geçtim, Onur Bilge'yi geçtim, Montaj Stars'ı geçtim ve Han Solo'ya sadece 1 puan farkım kaldı. İnanılmaz gidiyorum abi. 3 tane kromatik tek videoda. Tam 70 puan abi, inanılmaz şeyler yapıyoruz. Abi yeter. Han Solo'yu da geçeyim. Geçen ayın sıralamasında ilk 3'e yerleşeyim. Bakın bu ay sanırım yine ilk 3'e yerleşmiş olurum. Ne geliyorsun? Ne geliyorsun abi? Lütfen gizemli gel. Bak gerçekten gizemli gel. Gizemli gel. Efsanevi beklemiyorum. Gizemli gel. Destansı geldi. 73 puanla beraber şu anda Han Solo'yu da geçtim. Geçen ayki Harun Kılıç'a sadece 11 puanın farkım kaldı. Efsanevi çıkması lazım Harun Kılıç'a yetişmem için. Cidden çok iyi durumdayız şu anda. Bayağı sağlam ilerliyoruz. Of, vallahi tüylerim diken diken oldu, samimi söylüyorum. Daha 4000 taşım daha var. Vallahi 4000 taşım daha var. Oğlum bu videoda ben neler yapıyorum böyle? Abi totem yapıyorum. Büyük kutular bugün benim için çok iyiydi. Büyük kutulardan bak. Büyük kutu çok iyiydi. Büyük kutulardan bir şey çıkacak. İnşallah çıkacak.
Geldi, ne geldi? Büyük kutudan, büyük kutudan ne geldi? Gerçekten totem yapmıştım. Ne geldi? Bir geldi. Çok güzel. 76 puan abi, mis gibi. Mis gibi. Mis gibi puan. Yani Eylül ayında ben çok ciddi bir sıralama, yani ilk üçte kesinlikle yer alacağım diye düşünüyorum. Tabii diğer YouTuber'lara da hesap verildi, onu temin edildi. Onlar da yakında çekecekler. Onları da izlersiniz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir sıralama aldım ben yani, öyle söyleyeyim. Mega kutular da iş yapmıyor. Hesapta artık çıkarılacak bütün karakterleri çıkarttım herhalde. Bu saatten sonra bir tane çıkar veya çıkmaz diye tahmin ediyorum ya. Umarım çıkar ama. Gerçekten çıkarsa eğer, bir gizemli çıkarsa büyük bir puan yapmış olacağım. Hadi abi, ve çıktı. Ve çıktı. İşte bu. Ama var ya, bir efsanevi çıkarsa ben de çok şey istiyorum ama. Bir efsanevi çıkarsa buralar yıkılır aga. Net yıkılır yani. Ve gizemli, işte aradığımız kan geldi. Tam 81 puan yaptık. Tam 81 puan, mükemmel ilerliyoruz. Ben size demiştim abi. Bu ay benim ayım olacak demiştim. Daha vermeyeceğini biliyorum ama bir tane daha çıkarsa büyük bir şey çıkacak abi. Rekora doğru gideriz diye düşünüyorum ulan. Tamam, büyük kutu ve sonuncusu işte son mega kutu. Bundan karakter vermedi ve arkadaşlar 81 puanla beraber bu ayı bitiriyoruz. Gerçekten çok iyiydi. Cidden çok fazla iyiydi. Desteklerinizin yanımda olduğunu biliyordum. Cidden çok teşekkür ederim. Eminim 100.000 like de atmışsınızdır. Bakalım Eylül ayı sıralamasında 81 puanla kaçıncı olacağız? Onu merak ediyorum. Yakında YouTuber arkadaşlarımız birer birer atmaya başlayacak kutu açma ligi videolarını. Arkadaşlar burada dünkü baskın videosu var. Gerçekten çok iyiydi. Gidip izleyebilirsiniz. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Burada da geçen ayınki kutu açma ligi videosu var. Ona da gidebilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.